Merhaba. Hocam, tamam, açıyorum tekrardan. Merhaba, MedicReS TV'nin değerli izleyicileri ve MedicRes'in 8. Uluslararası İyi Tıp Araştırması Kongresi'nin değerli katılımcıları. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Mustafa Yıldırım, Gaziantep Üniversitesi, Gaziantep Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı'nda Tıbbi Onkoloji alanında görev yapıyor. Önceden de MedicReS programlarından tanıştığımız değerli hocamız bu toplantımızda gelmeyi kabul etti ve beraber seçilmiş konu, seçilmiş konuk toplantısı yapıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. MedicReS benim oldukça faydalandığım bir platform. Birkaç defa eğitimlerine de katıldım. Özellikle meta-analiz konusunda eğitimlerinden oldukça faydalandığım bir grup. Tekrar teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz Mustafa Hocama. Kongremiz kapsamında meta-analiz kursumuz devam ediyor. Akşamları 6 ile 8 arasındaki canlı toplantılarımıza kongre katılımcılarımızı bekliyoruz. Bugün buradaki sunumumuzu İngilizce altyazıyla takip eden uluslararası katılımcılarımıza da kongremize göstermiş oldukları ilgi için teşekkür ederiz. Sizlere de tekrardan merhaba demek isteriz. Mustafa Hocam'la biz bugünkü konuşmamızın konseptini onkoloji alanında KlinikAraştırma planlamak isteyen, bu konudaki planlarda görev almak isteyen veya bu planlanmış çalışmaları okurken, bunları yorumlarken daha güncel bilgilerle donanarak bu sunumlarını daha faydalı hale getirmek isteyen hem genç araştırmacılarımıza hem de bu konudaki uzmanlarımıza destek olmak açısından KlinikAraştırma planları üzerinde biraz sohbet etmek şeklinde planladık. Mustafa Hocam'la bir makale seçtik. Makalemizi sizlerle paylaşacağız. Bu arada hocam şu anda başka bir kongrede. Antalya'da mısınız hocam?
Evet, İmmüno-onkoloji Kongresi'ndeyim şu an.
Evet, Yeni Yaşam Hematoloji ve Onkoloji Kongresi'nden bize de katılıyor. Bu anlamda biz bu sene toplantılarımızı yine sanal planladık. Fakat bir yandan da takip ediyoruz. Antalya'da kongre programı aktif bir şekilde devam ediyor. Tabii herkes de özledi canlı bir şekilde bir araya gelmeyi. Ama tabii riskler de devam ediyor. Böyle dengede tutmaya çalışarak sanıyorum toplantılar da bir yandan yürüyor. Belki bundan sonraki eğitimlerimizde, yani Covid tamamen ortadan kalktığında uluslararası oluyordu bizim toplantımız, Viyana'da gerçekleşiyordu. Biz de yine dünya sağlığını takip ederek bu toplantılarımızı gerçekleştirebiliriz. Kanser klinik denemeler ve prensipler 1 adındaki The Lancet Onkoloji'de de yeni yayınlanmış güzel bir makaleyle karşınızdayız. Bu şekilde adım adım ilerleyeceğiz. Belki imkanı olursa Mustafa Hocam'ın kanser klinik denemelerinin tasarımları konusunda başka sohbetlerimiz de olabilir hocamın zamanına göre. Evet, hocam, kanser klinik denemeleri diğer kronik hastalıklardan ayıran, kanser de bir kronik hastalık aslında. Hani onunla ilgili örneğin bir diyabet, örneğin bir uzun soluklu kardiyovasküler yetmezlikler, bu uzun soluklu tedaviler gerektiren, nüksleri olan, Dünya Sağlık Örgütü'nün kronik hastalık kapsamına aldığı kanserin klinik çalışmaları faz 1'den faz 4'e kadar hep farklılıklar gösteriyor. Bir buradan başlayabilir miyiz? Kanser klinik denemeleri diğer klinik denemelere göre neden daha farklı olmalı?
Şöyle ki kanserin prognozu, özellikle birçok tipinin prognozu oldukça kötü. Yani beklenen yaşam süreleri aylarla ölçülecek düzeyde. Bu nedenle mesela bir kronik böbrek yetmezliğinden ya da diyabetten farklı olarak daha erken dönemde sonuç almamız gereken hastalıklar olarak görmek gerekiyor. Örneğin diyabette hani bir klinik çalışma çok uzun sürebiliyor ama yani mutlaka faz 2, faz 3'ünün tamamlanması bekleniyor. Ama kanser hastalığında örneğin bir hepatoselüler kanserde beklenen yaşam süresi işte aylarla ölçülüyor. Yaklaşık 7-8 aylık bir standart tedavilerle yaşam süresi söz konusu. Ama Bu agresifliği, kötü gidişatı nedeniyle kanser ilaç çalışmalarında, klinik çalışmalarda bazen erken faz sonuçlarıyla da ilaçlar onay alabiliyor. Tıpkı işte COVID aşılarında olduğu gibi. Yani faz 3'leri bitmeden, faz 4 verileri olmadan ilaçlar onaylanabiliyor. Bu tabii beraberinde hem avantajları hem de dezavantajları getiriyor. Örneğin hepatoselüler kanserde Nivolumab'ın o piyasa ismi Opdivo çalışması vardı. Erken faz 2 çalışmayla FDA onayı aldı. Ama faz 3 çalışmada devam ediyordu. Faz 3 çalışma devam ederken şirket FDA ile görüşüp hepatoselüler kanserden Nivolumab'ı geri çekti. Yani böyle sonuçlarla da karşılaşabiliyoruz. Çünkü bir ilaç erken onay aldığı zaman aynı zamanda o ilacı üreten, çalışmasını yapan şirket risk de almış oluyor. Çünkü sonraki çalışmalarda eğer ilacın etkinliği onaylanmazsa bu durumda şirket için olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Bu nedenle kanser klinik çalışmaları diğer klinik çalışmalardan farklılık arz ediyor. Prognozunun oldukça kötü olması nedeniyle erken dönemde onaylar alınabiliyor. Ya da daha küçük hasta gruplarında çalışma sonlanınca daha büyük hasta gruplarıyla çalışmaya devam etmeyip hem zaman açısından sorun olduğu için hem maliyet açısından sorun olduğu için erken dönemdeki daha küçük hasta gruplarıyla da ilaçlar onaylanabiliyor. Bu tip farklılıkları var kanser klinik çalışmalarının.
Kanser klinik çalışmalarında bir event driven modeller diyoruz. Yani bizi çalışmaya toplam alınacak olan hasta sayısı ya da takip süresinden ziyade olayların ne kadar hızlı ve ne kadar fazla olduğunda biz olay hızına bağlı olarak mesela beklenen 40 tane mortalite gerçekleştiği an mesela çalışmayı çok erken bir zamanda çok az hasta sayısı alındığında bile durdurabiliyoruz ya da gerçekleşmediğinde tedavi etkililiği hakkında ön bilgiler elde etmiş olabiliyoruz sizin de dediğiniz gibi. Hatta kanser klinik çalışmalarının özellikle mesela biyoeşdeğerlik çalışmaları, faz çalışmaları normal kronik ilaçların diğer tüm hastalıkların sağlıklılar üzerinde yürütülürken kanser ilaçlarının çok ağır yan etkileri nedeniyle biyoeşdeğerlik çalışmaları da yine hastalar üzerinde yürütülmek zorunda kalıyor. Yani bayağı o anlamda da bir farklılık elde ediliyor. Hedefe yönelik kanser tedavilerinde biz Türkiye'de hocam ne noktadayız? Hani hedef tedavilerde?
Hedef tedaviler konusunda birçok klinik çalışma ülkemizde yürütülüyor. Uluslararası klinik çalışmaların Türkiye ayağı oldukça aktif biçimde birçok merkezde götürülüyor. Yani biz 5-10 yıl önce kongrelerde bu klinik çalışmalar niye bizim ülkemizde yapılmıyor gibi konuşurduk. Ama şu anda hemen hemen bütün bölgelerimizdeki merkezlerimizde klinik çalışmalar yürütülüyor ve klinik çalışma merkezleri oluşturuluyor. Yıllar içerisinde bu da bize bir deneyim sağladı, klinik çalışma deneyimi sağladı. Artık var olan klinik çalışmalar yerine bizim önerdiğimiz klinik çalışmalar uluslararası kabul görüp uygulamaya, araştırmaya başlandı. Böyle birkaç örneğimiz de var. Yani biz onkoloji camiası olarak sadece uluslararası klinik çalışmaların yürütücüsü olması dışında bu çalışmaları dizayn eden grup içerisinde de yer almaya başladık. Bu açıdan iyi bir noktada olduğumuzu söyleyebilirim. Henüz kendi tasarladığımız hedefe yönelik tedaviler yok. Hani bu teknolojiye henüz sahip değiliz. Ama mesela bir Uludağ grubunun yaptığı bir sitotoksik kemoterapi çalışmamız devam ediyor. Yine birkaç tane sitotoksik kemoterapi çalışmamız devam ediyor. Ülkemizde de biyoteknoloji alanında yatırımlar oldukça, işte bu alanda çeşitli ilaçlar geliştirildikçe kendi ülkemizden çıkan ilaçların da klinik çalışmalarını yapacağımızı düşünüyorum. Çünkü dünya bu yöne gidiyor. Hedefe yönelik tedaviler üretmek nispeten yeni teknolojilerle daha mümkün. İlaç simülasyon çalışmaları, ilaç simülasyon çalışmaları sonrası ilgili moleküllerin sentezi, bunların önce hücre kültüründe sonra hayvan çalışmalarında denenmesi gibi uzun bir yol var. Ama ülkemiz en azından şu anda uluslararası klinik çalışmaların bir parçası olarak yer alıyor.
Mustafa Hocam, Sanko Üniversitesi'nde sizin kliniğinizde hangi fazlarda onkoloji araştırmaları mümkün?
Şöyle biz Sanko Üniversitesi Tıbbi Onkoloji Kliniği daha yeni bir klinik. Yaklaşık bir yıl oldu kurulalı. Şu anda faz 2, faz 3 ya da faz 1 çalışmamız yok. Preklinik çalışmalarımız var. Biz alglerle çalışıyoruz farmakoloji bölümümüzle beraber. Alglerle beraber işte kolon kanser hücrelerinde, lenfositlerde COMET dediğimiz bir DNA hasarını gösteren yöntem var. COMET yöntemiyle alglerden elde ettiğimiz bir ekstrenin bu hücrelerdeki mutasyonları, DNA hasarını geri döndürüp döndürmediği ile ilgili bir çalışma tamamladık. Geri döndürdüğünü gösterdik ve bunu yayınladık. Bir sonraki aşamada da hayvan çalışması aşamasına geçeceğiz. Yani henüz hücre kültürü seviyesinde, hücre çalışmaları seviyesinde ilaç çalışmalarımız var. Bir tane de ilaç simülasyon çalışması hala devam ediyor. Aslında ilaç simülasyon çalışmaları da oldukça zor ve uzun çalışmalar. Bunun için işte hedeflediğimiz molekülün üç boyutlu konformal yapısını inceliyoruz ve bu yapıya uygun bağlanabilecek proteinler arıyoruz. Yani inhibitörü olabilecek ya da aktivatörü olabilecek proteinler arıyoruz. Uzun yıllardır biz bir molekül üzerine çalışıyoruz. High Mobility Box 1 isimli bir protein üzerine çalışıyoruz. Bu protein bir alarm proteini ve birçok hem inflamatuar süreçte hem de onkolojik süreçlerde yer alan bir protein. Bunun inhibisyonu ile ilgili yapılan antikor çalışmaları var. Biz de inhibitör protein üzerine çalışıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Henüz ilaç simülasyon aşamasındayız yani. Ama tabii bunu sadece bizim merkezimiz yapmıyor. Fizikçilerle çalışmamız gerekiyor. Yani bir ilaç klinik çalışması multidisipliner gidiyor. Özellikle temel bilimlerle beraber gidiyor. Şu anda da ilaç simülasyon çalışması aşamasındayız birisinde. Diğerinde de dediğim gibi preklinik, klinik öncesi çalışma düzeyindeyiz. Böyle ilaç çalışmalarımız var.
Kaç kişisiniz hocam onkolojide departmentta medikal onkolog olarak?
Biz iki kişiyiz medikal onkolojide ama şöyle yani biz ben hani bu olaya multidisipliner gözle bakıyorum.
Baktığınız için, evet.
Bir çalışma grubumuz var. Temel ve klinik bilimler araştırma grubumuz var. Bir research grubumuz var. Bu grup içerisinde yaklaşık 40 kişiden oluşan işte fizikçilerimiz var, mühendislerimiz var, farmakologlar, biyokimya var. Kendim de biyokimya doktorası yaptım.
Hı hı.
Yani bunu sadece bir şeyin dizayn etmesi ve yürütmesi mümkün değil bir medikal onkoloğun.
Değil.
İşte hatta uluslararası kongrelerde baktığımızda bu çalışmaları sunanlar MD ünvanlar değil de daha çok PhD ünvanlı insanlar.
Yani sonuçta aslında klinisyenler son aşamada görev yapıyor. Yani bir yerde tüketici aşamasında. Esas üretenler tabii ki temel bilimciler. Hani klinisyenler bir soru ortaya koyuyor ve bu sorunun çözümü için temel bilimciler çalışıyor. Bizim araştırma grubumuz da temel ve klinik bilimlerden oluşan bir araştırma grubu. Ya içinde doktoralı birçok arkadaşımız var ve temel bilimlerin bir ülke için, bir çalışma grubu için ne kadar önemli olduğunun ayrımında olan bir grup olduğumuzu düşünüyorum. Yani hep beraber çalışıyoruz. Sadece iki kişi değiliz yani.
Değil, tabii ki.
Evet.
Büyük bir yani zaten sadece zaten onkoloji de değil, hani hematoloji, immünoloji, enfeksiyon, patoloji, mikrobiyoloji, bir sürü bilim dalı ve biyokimya ve fizikçiler dediniz.
Hı.
Genetikçiler, kök hücre çalışanlar, hepsi içinde.
Evet.
Bir merkezinizde daha sonrasından iyi klinik uygulamalar sertifikası ve almak isterseniz, MedicReS olarak biz üyelerimize çok avantajlı bir şekilde klinik araştırmalara merkez haline geldiğinizde bu çalışma grubunuzun tamamının sertifikalanması konusunda destek olmak isteriz. Çok uygun bir organizasyonla. Bir de sizin biten ve yayınladığınız çalışmalara bir yıl içerisinde patent almanızı tavsiye ediyoruz. Daha sonrasında ürüne dönüşebilecek yayınların bir yılı geçirdikten sonra patent alma şansları kayboluyor. Eğer yeni bir yayınsa, üniversitenin teknoloji transfer ofisleri genelde patent konusunda yardımcı oluyorlar. Bu anlamda da biz çok araştırmacımıza hatırlatmış olduk böylece. Bir yılı geçmediği sürece yayınlanmış da olsa o araştırma ürünü ileride bir teknolojiye bir alt parça olacaksa, kendisi bir ürün olacaksa, bir ürünün bir parçası olacaksa patent açısından da sizi desteklemek isteriz. Özellikle öncelikle bir teknoloji transfer ofisinizle bir görüşün. Genelde üniversite patenti almak isteyecektir. Destek olacaktır size bu konuda. Olmazsa da görüş sormak için yine MedicRes'in patent uzmanlarından yararlanabilirsiniz. Çok sevindim hocam. Tabii ki biz bir yandan da tüm branşları destekliyoruz.
Şeyimiz var. Evet, bir patent aldık ama Türkiye'de patent süreci gerçekten çok sancılı işliyor. Hani fizikçilerimizle beraber meme kanserinin erken teşhisinde kullanacağımız yeni bir fiziksel yöntem tasarladık. Çalışmasını yaptık. Patent başvurumuzu yaptık. Ön kabulümüzü aldık ama bir patent süreci yaklaşık 3 yıl sürüyor Türkiye'de.
Evet, ama o süreç başından itibaren sizi korumaya başladığı için hocam, süreç uzun sürse de sonlanana kadar olan süre içerisinde haklarınız baki kalıyor.
Maalesef. Evet.
Evet, zor bir süreç ama işte yılmamak <laughs> lazım.
Evet.
Biz genelde yılıyoruz çünkü gerçekten bürokrasi bazen araştırmanın önüne geçiyor hocam ya. Gerçekten bürokrasi bizim için çok büyük bir engel haline gelebiliyor. Değerli izleyici, buyurun.
Bugün yine bir toplantı yaptık. Yani bu kongre içerisinde de bir araştırma grubumuzla toplantı yaptık. Yani şöyle biz pandemi öncesi her yıl Sanko Üniversitesi'nde inovasyon günleri düzenliyoruz. Tıbbi inovasyon günleri ve orada yani bilimin amacı bir ürün üretmek aslında, inovasyonda bulunmak. Yani sadece yayın üretmek değil. Hatta yayın üretmek değil esasen yani günlük pratikte uygulanabilecek şeyler üretmek de bilimin görevlerinden bir tanesi. Ama bu konuda biz birazcık eksik kaldığımızı düşünüyorum. Ülke olarak eksik kaldığımızı düşünüyorum. Ama son 5-10 yılda gerçekten bir farkındalık oluştu. Bizim açımızdan da bu farkındalık oluştu. İşte bahsettiğiniz gibi teknoloji transfer ofislerinin kurulması, teknokentlerin kurulması ve eskiden patent alacağımız bir yer yoktu. Daha doğrusu patent için bizi yönlendirebilecek hiçbir kurum yoktu hemen hemen. Ama sizin bu yönde çabalarınızın olması da böyle bir şeyinizin olması da çok güzel. Çok sevindim bunu duyduğumda.
Biz program da yapıyoruz patent konusundaki uzman arkadaşlarımızla. Özellikle de tıpta veya PhD'de doktora yapan arkadaşların doktora tez konularının belli bir ürüne yönelik olması durumunda da bunun patente çevrilmesi konusunda destekliyoruz. Çok ürün, çok çalışma bu şekilde boşa gitti. Bunların da bir süre sonra yatırımcısı da bulunabilir. 5 yıllık da bir hakkı var en azından bu süre içerisinde de 5 yılda bir yatırımcıya açık hale gelmesini sağlamak gerek diye düşünüyorum. Bu konuya da siz de katkı sağladığınız için çok teşekkür ederim. Evet. Değerli izleyicilerimiz, Profesör Doktor Mustafa Yıldırım'la sohbetimiz devam ediyor. Biz bu oturumumuzda biraz inovasyon ve özellikle ülkemizde ağırlıklı olarak çalışılan konular, yapılan tedaviler ve Gaziantep Sanko Üniversitesi'nin çalışma grupları, onların da yapmış olduğu projeler üzerinde sohbet ettik ve patent konusunu gündeme getirdik. Patent zorlu bir süreç ama patent fikre verilir. Değerli izleyiciler, illa bitmiş bir ürün olması gerekmiyor. Tasarlanmış bir ürün, ne işe yarayacağı, nasıl olacağı, mekanizması açıklanan ancak illa prototipi çıkmadan da mekanizma üzerinden patent alabilirsiniz.
Bu konuda mutlaka üniversitede çalışan arkadaşlarımızı teknoloji transfer ofislerine bir danışsınlar. Böyle bir görevi var TTO'ların. Bazen üniversite diyor ki biz çok patent üstlendik, bu konuya girmek istemiyoruz. Bunu siz kendiniz yapabilirsiniz. Üniversite kendi hakkından vazgeçtikten sonra da araştırmacılar kendileri maliyetleri karşılayarak ya da bunun için destek alarak üniversiteden destek çıkmaz ise patentlerinize MedicReS'te de görüşebilirsiniz. Bu konuda öncelik üniversitenin yalnız, üniversitenin bundan feragat etmesi gerekir. Üniversite feragat ederse araştırmacılar olarak da kendiniz sponsor olamazsanız bu anlamda MedicReS'in de patent ofisine başvurabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, sonraki oturumda görüşmek üzere. Hocam bizdesiniz.